Merhaba arkadaşlar. Hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Lütfen önceki videolarım gibi bu videomu da beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden yepyeni kareler aktarmaktayım. Ünlü oyuncularımızın aşk dolu fotoğraflarını, oğulları Karan'la olan fotoğraflarını, en şık fotoğraflarını, güzel çekilişlerden fotoğraflarını, gezintilerde oldukları fotoğrafları sizler için video şeklinde sunuyorum. Lütfen emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın.